Hoca. Adam döküyor abi.
Niye mi döküyorsun?
Abi göster göster.
Abi Müslümanlara eziyet yapıyor ya Amerikalılar.
Delirdi döküp duruyor.
Onlar için.
Çok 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 ya.
Her yeri karıştırıyorlar Suriye'yi. Ondan sonra Mısır'ı. Yazık günah değil mi oradaki Müslümanlara? Ha bunlar hep paralarıyla şey yapıyorlar işte.
Duvarları da çekiyor.
Niye döküyorsun abi, bir açıklama yap.
Ha onu siz altına yazın işte.
Videoda açıklama yap da.
Mısır'daki Müslümanlara eziyet yaptıkları için.
Suriye'de, Mısır'da,
Suriye'deki, Mısır'daki Müslümanlara eziyet yaptıkları için ben de onların malını böyle eziyorum abi.
görüyorsun. Ezdi.
Yazın abi bunu, buyurun.
Diğer çuvalları da çekebilirsin. Adam sabahtan beri döküyor. Dökeceğim diyor. Param yettikçe dökeceğim diyor. Paramın son damlasına kadar diyor. Gör bak bunlar ha. Gel abi gör. Gel gel.
Doğan
Mustafa Bey Müslümanların yanında. Ezilenlerin yanında. İsrail'e boykot. Her gün mermiyi yere döküyor. Şu an mermileri yere döküyor. Ne gaz oğlum ya. Yaşasın Müslümanlık diyor.
Furkan hadi yeter gidelim.
Neyse artık da ben orada da
Neyse atmam ya. Bir tanesini ver de içelim dayı. Adam ne yapıyor?